Çobanların, kampçıların, maceracıların, karavancıların yanından ayıramayacağı güzel bir üründür, bilgin olsun. Cihaz yüz yirmi bin miliamper, yirmi iki buçuk watt hızlı şarj özelliğine sahip, L E D göstergeli, arkalarında farklı telefonlara uyumlu, bütün telefonlara uyumlu şarj kabloları mevcuttur, bilgin olsun. Ayrıca şurada görmüş olduğun gibi dört tane de U S B girişi vardır. Buradan da farklı cihazlarını şarj edebilirsin. Cihaz yüz yirmi bin miliamper, görmüş olduğun gibi akıllı polimer bataryalarla yapılmıştır ve patlama riskine karşı önlemlidir, bilginiz olsun. Güvenli bir şekilde alıp kullanabilirsiniz. Cihazda ayrıca hızlı şarj özelliği var. Hızlı şarj özelliğiyle de rahat bir şekilde telefonlarınızı şarj edebilirsiniz. Almak isteyenler varsa görmüş olduğunuz gibi bakın hızlı şarj ibaresi gelmektedir. Almak isteyenler varsa yüz yirmi bin miliamper hızlı şarj özellikli bir powerbank, hiçbir yerde bulamazsınız böyle bir ürünü. Böyle bir fiyatta bulamazsınız. Fiyatı bir ay boyunca üç bin T L'dir. Yerimiz İstanbul Arnavutköy'dedir. Gelip dükkandan da ürünleri alabilirsiniz. WhatsApp'tan da sipariş verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.